Merhaba arkadaşlar, ben Okan Selçuk. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bana destek olmayı unutmayın. Memleket Hareketi başlatan ve parti kurma çalışmalarını sürdüren CHP Yalova eski milletvekili Muharrem İnce gündemle ilgili Doğan Haber Ajansı'na konuştu. Muharrem İnce 3 milletvekillerinin istifa sürecine ilişkin önce günlerce ikna etmeye çalışacaksınız, istifa ettikten sonra iftira atacaksınız. Yani bu iftiracılıkla bir yere varamazlar. Önce ikna etmeye çalışıyorlar, ikna edemeyince de iftira atarak arkadaşlarımı karalamaya çalışıyorlar. Koltuk hırsı bunları öyle bir noktaya getirmiş ki artık akıllarını başlarından almış. Koltuk hırsından başka bir şey düşünemiyorlar. Utanma duyguları kalmamış dedi. İnsan kendi arkadaşına nasıl olur da siyasi yollarını ayırabilirler? Neden iftiraya başvururlar? Bunu anlamak mümkün değil. Bu iktidarla bu muhalefet birbirinin kopyası oldu. Sarayın çırakları oldu CHP'de artık. Gerçekten sarayın çırakları var diye konuştu. Muharrem İnce 3 milletvekilinin istifasının ardından CHP yönetiminden gelen eleştirilere tepki göstererek sayın milletvekillerimize yapılan seviyesiz, mesnetsiz ve yakışıksız iftiralardır. Tek bir delil karıntısı dahi yoktur. Partide zaten demokrasi kalmamış. Muhalefetin görevi iftira atmak değildir dedi. Sözlerinin devamında şu cümleleri dile getirdi. Kendi için demokrasiyi yok etmişsin. Sen bu ülkeye nasıl demokrasi getireceksin? Kim inanır sana? Kendi içinde tek adam olmuşsun. Büyük bir tek adam, bir küçük tek adam. Önce seçimi kaldırmışsan, grup başkan vekilliği seçimini kaldırmışsan, tek adaylı kongreler yapmışsan, 950 imza toplayıp 750 oy almışsan, insanlara baskı kurmuşsan nasıl Türkiye'ye demokrasi getireceksin ifadesini kullandı. Bakalım CHP yönetiminden nasıl bir açıklama gelecek? CHP yönetimi bu eleştirilere kulak arkası edeceğini sanmıyorum. CHP yönetimi cevap verir vermez sizlere anında duyuracağım. Bildirimleri açarsanız eğer paylaşım yapar yapmaz sizlere bilgi gelecektir. İyi günler dilerim.